Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız? Sizlerle ben mht yusa Arslan dünüz iyi diyorsa iyi değil. Yani ben neden ayarladıydım ya. Şimdi Zombi Survivor. <laughs> Biraz garip yani bence. Hmm, nerede kalmıştık? Aa, doğru ya. Suyun içerisinde evimizi yapıyorduk. Ha, bir dakika, ben burasını kasmaya... Oğlum yüklenmedi değil mi ya? Oğlum yüklenmedi değil mi? Evet, yüklenmemiz. Evet, harita yani tam olarak tam olarak bu tarafını tam olarak yani buradan er haritanın üst kısmını ben yani bölmüştüm ve bilgin olsun. Bu odada sını da hani ben otuza kadar indirmiştim ben. Evet, tarla tarla da gitmiş. Ya patates falan, patates, havuç falan ben ekmiştim be. Öf, yine aynı.
Evet evet ben kesinlikle yine ölüm tehlikesiyle yaşayacağım. Bu sefer demir golem vurarak bir düşerek öne yapacağım. Bu yüzden bunu indirelim ya. Üh. Ya dizini falan öf. Burada bakırlar vardı. Güzel. Ben bir artık bakır toplayayım ya. Neredeydi bu bakırlar? Ha. Nasıl lan? Kömürümüz var. Bakırımız var. Demirimiz var. Ama ilk önce ben bu kömürleri alayım. Ona ben bir düzen yapsam bence olurdu. Abi.
Gidin olsun yemişsin bu sen. Ya ben zombiyim diye yani saldırmayacağını düşünmüştüm. Saldırıyor musun? E ne olsan, affedersin de ne olsan da ol yine de yani saldırıyor. Saldırıyor. Enderman kovması. Hmm, ben bir şey söyleyeyim mi yani? Acaba Enderman kovulması tarifi yok yani pek de lezzetli olmuyor yani. Yani çok yakıcı, çok alev alev oluyor yani. Yani Adana Adana gibi oluyor ya. Bidin olsun nesi dostlar, umurumda bile değil. Çok yavaş be. Hızlan. Neden ne bileyim yani. Oğlum ya. Burası bizim eve bağlanıyordu burası. Evet. Yani Yani bu denizi kullanarak evimizi yani dönebiliyoruz yani. Ama bazı madenlerden geçmemiz gerekli. Yani. Demek en üst. Hmm. Ama şeyin de çıkması bence hiç iyi olmadı be. Evet yani o ne olduğunu biliyorsunuz. Ben buna yaklaşmayayım. Ben bu şeker kamışlığını alayım be. Yani lazım olur. Ben zombi modunda tek bunu sevmiyorum. Çok yavaş olmamızı sevmiyorum ya. Diğer özellikleri güzel. De öf, ne yavaş be. Su Allah'tan suda ıslız. Ben yani bu taraftan gideceğim çünkü ya da ne bileyim madenlik yolumu bir dakika bu da ay see you. Evet. Bu da Ama ilk önce bir kalkan mı yoksa kasma mı? Hangisi? Bence olur. Ben bakarı da alayım ya. Belki yani on yedi oluruz. Belki. Ama kömür yetmeyecek. Kesinlikle. Ay yine kab yine kabılmasak bence iyi ya. Ama neyse ben kabımı düze alamam. Burada da ananı ben buraya ben buraya yani girmediğim için pişman oldum şimdi ya. Ben buraya girmemiştim ilk başta. Ama ben sonunda ben hani kılıç yapmıştım. Şimdi de ben bir güzel çanta yapsam bence iyi olur. Bence. Yani. Yani demir çıkması iyi bence. Yani Yok ya. Ben yani balık kovma yok be. Yok. Ben yemeyeyim. Balık kovma yap yapmayayım be. Çünkü ben hani kokusundan bile uy- uyulanan bir kişi. Hani bir ailenin kızları. <laughs> Bu biraz saçma değil mi? Bu biraz saçma değil miydi? Evet, saçma. Ya merak ediyorum. Tamam, demir. Böyle lise demir set falan ya da ne bileyim sistem mi yaparım ben. Yani. Neyse. Burada da demir var. Güzel. <laughs> Biraz saçma saçma bir replik değil mi ya? <laughs> Hadi valla. Bizim kedi insan da burada. Dört ayının üstüne düşmek de yani bir numara. Ciddiyim. Dört ayının üstüne düşüyor. Kedi dibi. Üç tane demir. İyi. Dört tane demir oldu. Tamam. Burada da bakırlar var. Ve kömür. <laughs> Seni karıştırıyor. Çok komik oluyor ya. Bir de buna yani ne bileyim yani Markus evindeki yani aa C D desek yani kral. Kralın kostümü desek. <laughs> Tam tipik aynı olur.
Bu ne lan? He. Ya ben merak ediyorum acaba yani ben yani kediyim ya, kedi. Yani ben mesela yani bu da benimle birlikte oynasa, video, videolar çekse bunun skin'i nasıl olurdu acaba? Si- Yani Yunus, yani ne bileyim yani Yunus peki gibi abi <laughs> olmaz mıydı yani? Ha. Yani Yunus bir de yani yani Yunus gibi yani sevdiki gibi bir yani abi kardeş değil. Olmaz mıydı ya? <laughs> Abi ben merak ediyorum acaba bu nasıl bir skin olurdu? Ama kendisi tahmin edeyim ben bunun skinini kendi skinisini bana yaptıracak.
Yani falan yani normal serimizde yani mutsuz, hani zor soba ama mutsuz serimizde yani yanımıza saat saattir falan alsak bence nasıl olur ya? Saat saat kır falan alsak bence düz olur. Çünkü mod kullanamıyoruz ya. Yani ama bilin olsun yani ben diğer serilerde de ben satır bulus yani bulursam ben yani satır yaparsam bilin olsun satırın içerisine bir sürü yani koyabiliyorsam, koymaya izin veriyorsa oyun, ben için içerisine bir sürü çanta falan koyacağım ağzına kadar. Sonra ben bunu yani envantere koyardım yani. İnşallah çanta falan alınıyordur. İçerisine çanta falan alıyordur ya. İnşallah alıyordur. Yani eh, alamıyorsa eh, yapacak bir şey yok. Yani ama ben kesinlikle demir falan yani demir falan yani falan demirle doldururum yani söyleyeyim yani. <laughs> Ya da Yok ya, yani elmas, o kadar elması kim bulmuş da, ya da netrat. Netrat'ın kesepesi neydi ya? Netrat çanta. Kesepesi ne, neydi ya? Bence Netrat'ın kesepesi e, ben yanlıştan başka bir şey başka bir şey yapmadım değil mi? Değil mi yani?
Ben bir hatta şey yapayım. Biraz toplayayım. Tamam tamam bu şaka yapmayacağım. Tamam tamam ben bu şaka yapmayacağım. Bence güzel. Ben bir demirlerin pişmesini bekleyeyim ya.
Hmm, ve son
Demirler falan. Yine çığlığa başladı. Miyavlamaya başladı hadi. Neden yani insanlar ulu parasisi duyunca fakir ya da fakura diyorlar? Çok saçma be. Yani. Ya ben bunları al alabilseydim iyiydi be. Alacak kadar canımız olsaydı iyiydi be. Ya da ne bileyim evin yanında falan bunlar bir dönseydim iyiydi yani. Ben mesela Allah'tan at order ya. Anan.